O kadar gelişmiş bir ülke, dünyanın en zengin ülkelerinden birisi, dünyadaki üç bağımsız şehir devletinden bir tanesi ama cezaların arasında dayak cezası var. Ve buraya giriş yaptınız, yakalandınız. Arkadaşlar geçmiş olsun. Büyük bir ihtimal idam edileceksiniz. Hayatınız tehlikede olabilir ve idam edilebilirsiniz. Böyle bir hataya düşerseniz ya da böyle bir oyuna gelirseniz. Buradan sekiz rekatı kılıp çıkma sebebim camideki imamın arkasındaki müezzin biraz, yani Allah affetsin, değişik bir adamdı. Bu haram. Gerçekten bu haram. Herkes içiyor. Ya bu sadece göz boyamak için konulmuş ve dünyaya lanse edilmiş bir kural. Jesus. Yani şu anki kurla yaklaşık olarak iki yüz seksen üç bin Türk lirası yapıyor bir tek banknot. Hem estetik, şu an benle daha da estetik oldu. Hem de çevre dostu. Yani ben de çevre dostu bir insanım. Yani skyline demek gökdelenlerin yan yana dizildiği bu görüntüye skyline deniliyor bizim köyde. <laughs> Marina Bay Sands Hotel.